Evet, <laughs> işte yıllardır özlemini çektiğim çocukluğumdan beri road trip, road trip nedir? Böyle bir yol hikayesi yapmak istiyordum. Hep Amerika'da. Ee, Kuzey Amerika'ya kısmetmiş. Şu an e, Toronto'dan Distillery District'ten yola çıkıyoruz. Önümüzde Ottawa var, Montreal var ve Quebec var. Ama önce ekibimi tanıtmak istiyorum. Çok Gezenti. Yıllardır yanımda birlikte yol arkadaşım Çok Gezenti'nin bir diğer yapımcısı sunucusu Seda Akkul. Evet, Kanada bölümlerimizde ekibimize dahil olan avukatımız, göçmenlik ve vize hukuk danışmanımız Ozan Onuk. Road Trip başlıyor. İşte Road Trip'in en keyifli anlarından biri yemek. Yemeği bazen marketlerden, bazen yoldaki restoranlardan buluruz. Marketten şöyle bir yirmi dolarlık alışveriş yaptık. Üç kişi öğlen yemeğimizi halledeceğiz. Kanada'da çoğu alışveriş merkezinde bunu görürsünüz. Şöyle ki, bir alışveriş merkezinin koridoru mutlaka uzundur ve bir başka kuleye, binaya ya da alışveriş merkezine alttan bağlanır. Toronto'da P A T, dünyanın en büyüğü bu konuda. otuz kilometrelik alt koridoru var. Ama bu tek bir alışveriş merkezi değil. Arda arda olan iş merkezlerine, başka alışveriş merkezlerine, e, benzin istasyonlarına, metro duraklarına e, alttan bağlanıyor koridorlarla, pasajlarla. Sebep ne? Sebep malum. Kanada'da kışın altı ay, beş ay, altı ay kardan dolayı hani oldukça soğuk ve yolların kapalı olduğu zamanlar. Böylece kapalı yerde istediğiniz ısıda yollar kapanmadan, kara basmadan, iz olmadan birbirine geçit, geçebiliyorsunuz binalardan binalara. İşte Belleville'de de böyle. Şimdi yolda durduk. Bakın bir başka benzin istasyonunun ve yolun arkası, karşı şerit birbirine bağlı dolaşıyoruz. Ta neredeyse altı yüz yedi yüz metre ötede bizim aracımızın bulunduğu tarafa doğru alttan koridorlarla gidiyoruz ki burada yine yemek yerleri, alışveriş yerleri, İşte ihtiyaçlarınızı giderebileceğiniz her yer mevcut. Hiç dışarı çıkmadan arabanızı park ederek bütün günü şehrin kapalı koridorlarında yaşayabiliyorsunuz Kanada'da. Pek çok şehirde bu var. Zeytin ezmeli humus, tavuklu sandviç, haşlanmış yumurta, kavun karpuz. iki yüz elli sekiz. Çok değil değil mi? Bence iyi iki yüz elli sekiz. Kanada'nın başkenti Ottawa'ya girmiş bulunuyoruz. Merhaba Ottawa. Bakalım Ankara gibi misin? Tamam tamam. Bu şakayı ikinci kez yapmıyoruz. Ama bize gelen yorumların etkisinden de kolay kurtulamıyoruz bazen. Tüm başkentler Ankara gibi. Tüm nehir geçen şehirler İstanbul'a benziyor. Tüm deniz kenarı İzmir deniyor ya. Benzemiyor efendim. İnanın her şehrin kendi dokusu, kokusu ve insan karakterlerinin oluşturduğu korkusu, endişesi, tutkusu ayrı. Zaten biz gezginlerin amacı da karşılaştırmalarla yürümek değil, karşımıza çıkanları kendimize katıp büyümektir.
İşte kent nüfusu sekiz yüz bini ancak geçmiş olan, dış semtleriyle toplasanız bir milyon iki yüz binlik temiz başkent Ottawa. Hala Ontario eyaletindeyiz ve hala herkesin elinde, evinde, arabasında dolaştırdığı bir köpek dostu var. Hala kurallar sokakta içki satılmasına ve içilmesine müsaade etmiyor. Hala trafikte bazı esnekliklere müsaade ediliyor. Ve hala tabelalar, turistik bilgiler ana dil olarak İngilizce. Bunları tekrar belirtmemizin amacı Kanada'nın eyaletler arasındaki farklı yönetim ve yaşam biçimlerine dikkat çekmek. Ottawa Parlamento Tepesi'ndeki ilk adımlarımızda bizi sepya çekilmiş bir fotoğraf gibi olan binalarıyla büyülemeye başladı. Burayı size anlatmak için iki günümüz var. Çünkü yakındaki Thousand Islands yani Bin Adalar turu için güneşli hava durumunu kaçırmamalıyız. Hadi biz işe koyuluyoruz.
Daha ünlü olduğunuz farkında değilsiniz. Ottawa'dan tekrar merhaba. Kanada'nın dördüncü büyük kenti ama başkentindeyiz. Zaten Kanada'nın tüm şehirlerini Çok Gezenti'nin Kanada bölümlerinde gördünüz ve görmektesiniz. Toronto en büyüğü. Şimdi Ottawa'dayız. Montreal ve Quebec City var. Ee, evet, Ottawa'nın nüfusu kendi içinde merkez nüfusu sekiz yüz bini geçiyor. Civar e, semtleriyle beraber, suburb denilen e, civar yerlerle beraber bir milyon yüz bin. Ottawa Nehri hemen önümde. Alexandra Köprüsü karşımda. Bu köprünün ne özelliği var? Tabii e, Portugal Köprüsü de, Port, Portugal, Portuga Köprüsü de var. E, telaffuzundan tam emin değilim ama bu iki köprünün ne özelliği var? Efendim, nasıl İstanbul'da Boğaz köprüleri Asya ile Avrupa'yı ayırıyor? İşte bu köprüler de Ottawa Nehri'nin üstünde e, Ontario, Ontario eyaleti ile Quebec eyaletini birbirinden ayırıyorlar. Öyle ki karşı kıyıya Quebec eyaletine geçtiğinizde kurallar değişiyor. Trafik kuralları, hani aracın öne çıkıp e, yeşil ışığı beklemesi, sola dönüşündeki kural bile, e, alkol satılan yerlerin yaşı bile, gece açık olan, müziğin açık olduğu yerlerin saatleri bile birden değişiyor. Yani nehrin karşı kıyısında gecenin ikisinde müzik duyarken burada on ikide müziğin kapanmasını isteyebilirler. Dünyada böyle farklı yerlerde olmak bize de keyif veriyor. Kanada zaten kendi içinde çok fazla savaş yaşamış, çok derin tarihi olan bir yer değil. bin yedi yüzlerin sonlarında yedi yıl savaşları, yani gelen e, İngilizlerin, bu topraklara gelen İngilizlerin e, Quebec eyaletini e, Fransızlardan ve yerlerin eline alma mücadelesinden daha sonra bin sekiz yüz on iki savaşlarına kadar, orada da bu sefer İngilizlerin yerlerle beraber bu toprakları Amerikanlardan temizleyip daha bir e, Kanada sınırını aşağı doğru, e, güneye doğru çekmeleri söz konusu. Meraklarınız tarihini araştırırlar ama işte şu an üzerinde bulunduğumuz Toro, Ottawa'nın, <laughs> şehirler karıştı Kanada'ya gezdikçe, şu an üzerinde bulunduğumuz Ottawa'nın Parliament Hill'inde, Parlamento tepesinde muhteşem bir parlamento binası ve Kanada tarihinin e, ilk kuvvetli zamanlarının, bin sekiz yüzlerin sonları ve bin dokuz yüzlerin e, o parlamenter rejiminin buradaki e, e, demokrasi hareketinin başlamasının ve yerleşmesinin tarihi binaları burada yer alıyor. Kaldı ki bu büyük toprakların başkenti de, yönetim yeri de işte burası Ottawa.